İdev sesli kitap.
36. Konu: Öğrenci olarak davetçi kadın. Müslüman kadınlar hayatın her alanında olduğu gibi okudukları okullarda da İslami tebliğ ve davetle yükümlüdürler. Davet açısından en verimli, ulaşılması kolay, etkileşimi yüksek kesim öğrencilerdir. Bu nedenle de Müslüman kadın öğrenciler okudukları okullarda, barındıkları yurtlarda, kaldıkları öğrenci evlerinde davet ve tebliğ vazifesini yerine getirmelidirler. Davet ve tebliğ günümüz için ama özellikle üniversitelerde okuyan öğrenciler açısından fedakarlık isteyen bir görevdir. Çünkü görevin zorluğu sebebiyle fazla mesai harcanması gerekmekte, bu da özel hayatın ikinci plana atılması anlamına gelmektedir. Zorluğun sebebi günümüz koşullarında şeytan ve dostlarının nefse yönelik geliştirdikleri sayısız materyalin insanların hidayeti önünde bir engel olarak durmasıdır. Üniversite gibi farklı fikir ve farklı yaşam tarzları için alıcıların çokça olduğu yerlerde maalesef İslam'a davetin fazla alıcısı bulunmamaktadır. Alabildiğine özgürlüğün olduğu, açık saçıklığın özendirildiği, kız erkek arkadaşlığının çok ileri seviyelere gittiği üniversite ortamlarında insanları Allah'a, Allah'ın dinine, Allah'ın Resulüne çağırmak ne yazık ki istenen düzeyde karşılık bulmamaktadır. Çünkü şeytan yapılanları süsleyip püsleyerek nefislere güzel göstermektedir. Yüce Allah şeytanın şöyle söylediğini bildirmektedir. Rabbim, beni saptırdığın için andolsun ki yeryüzünde fenalıkları onlara güzel göstereceğim. Halis kıldığın kulların bir yana onların hepsini saptıracağım dedi. Hicr Suresi 39. ve 40. ayetler. Özellikle okumuş kesimin gayri İslami yaşantılarını terk edip İslam'a dönüş yapmaları çok önemlidir. Çünkü üniversitelerde okuyanlar farklı iş kollarında ve mesleklerde görev üstlenmeyi bekleyen adaylar konumundadırlar. İslam'a dönüş yapmış, İslami tesettür ve yaşantılarıyla iş hayatına katılacak kadınların sadece varlıkları bile bir tebliğ unsuru olacaktır. İşte bu nedenle üniversitelerde okuyan davetçi kadınların davet ve tebliğlerini bereketli kılmaları için yapmaları gereken bir takım hususlar vardır. Bunları şöyle özetlemek mümkündür. 1. Davetçinin derslerinde başarı göstermesi gerekmektedir. Çünkü derslerinde başarılı olan bir öğrenci, ders konusunda arkadaşlarının kendisine başvurduğu birisi konumundadır. Bu konum etkin bir şekilde kullanılabilirse, arkadaşlarıyla diyaloğu geliştirebilir, arkadaşlığı ilerletebilir, bu vesileyle kendisinde bulunan İslami ahlak ve kimliği onlara yansıtabilir, böylece bu durum tebliğ için bir fırsata dönüşebilir. İşte tüm bu nedenlerden dolayı davetçi kadın öğrencilerin derslerinde sürekli başarılı olmaları, yapacakları davet ve tebliğ için önemlidir.
2. Davetçi kadın öğrencilerin gerek sınıflarında, gerek kampüste ve gerekse yurtlarda örnek olmaları gerekmektedir. Bu örneklik, öğrencilik yaşamının dışındaki hayatı da kapsayan çok geniş bir yelpazeye yayılmalıdır. Tesettürü ve yaşantısı, sözleri ve amelleri, daveti ve hayatı birbirine uymayan birisinin örnek olması düşünülemez. İstenilen bir şekilde tesettüre büründüğü halde tesettürün gereklerine aykırı hareket eden kadın, haram ve helalden bahsedip erkeklerin bulunduğu bir ortama girmekle kalmayıp davranış ve konuşmalarına dikkat etmeyen, Kur'an ve sünneti anlatıp hayatında bunlara yer vermeyen birisi davetçi olamaz. Bu nedenle davetçi kadın sözlerinde, görünüşlerinde, davranışlarında ve yaşantılarında aykırılık bulunmamalıdır. 3. Davetçi kadınlar gereksiz tartışmalardan uzak durmalıdırlar. Fikirlerin havada uçuştuğu üniversite ortamlarında fikri tartışmalarla enerji tüketmek davetçinin uzak durması gereken bir konudur. Ancak kaçınamayacakları tartışmalar olduğunda da kendi düşüncelerini ve davet ettikleri İslam'ı en güzel bir şekilde savunabilmeli, karşı tarafın fikrini İslam'dan getirecekleri delillerle çürütebilmelidirler. Davetçi öğrenci kadınlar yaşantıları nasıl olursa olsun ve hangi fikirde bulunursa bulunsunlar, sınıf arkadaşları olan bayanları davetlerinin muhatabı olarak görmelidirler. Bu nedenle herkesle diyalog kurabilmeli, onlara kendilerini sevdirebilmeli ve gerektiğinde yardım edebilmelidirler. Bir davetçi fikir ve yaşantılarına bakıp insanları davet alanının dışında görmemelidir. Çünkü peygamberler günah ve isyan konusunda en azılı toplumlara gönderilmişler ve hiçbir ayrım yapmadan bütün insanlara tebliğ etmişlerdir. Peygamber mesleği olan tebliğ görevini yürüten davetçilerin de ayrım yapmadan herkesi davet sahasının içinde görmeleri gerekmektedir. 5. Davetçi öğrenci kadınlar gerek sınıf arkadaşlarının, gerek aynı bölümde okuyan diğer bayanların ve gerekse de aynı yurtta kaldıkları bayanların maddi ve manevi durumlarından haberdar olmaya çalışmalıdırlar. Birçok üniversite öğrencisi kadın nice sıkıntılar ve maddi yokluklar yaşayarak okula gelmektedir. Kimi öğrenciler de manevi olarak açlık yaşamakta ve ruhlarını besleyecek arayışlar içine girmektedirler. Müslüman davetçi kadınlar arkadaşlarının bu durumlarından haberdar olmalı ve gerek maddi gerekse de manevi yardımlarını ulaştırmada gevşek davranmamalıdırlar. 6. Davetçi öğrenci kadınların fitneden uzak durmaları için üniversite kampüsünde ve yurtlarda mümkün mertebe tek başlarına dolaşmamaları gerekmektedir. Tek başına dolaşmak, insanı bilinen veya bilinmeyen birçok fitneye açık hale getirmenin yanı sıra şeytanın da oklarının hedefi haline getirir. Bundandır ki Efendimiz aleyhisselatu vesselam tek başına yolculuk yapılmasını ve tek başına evde kalınmasını yasaklamıştır.
7. Davetçi öğrenci kadınların kadın hocalarıyla müsbet yönden ilişki geliştirmeleri davetleri açısından faydalı olacaktır. Saygı ve hürmette kusur etmeden kadın hocalarıyla oturup sohbet edebilir, kendilerini ve davalarını anlatabilir, çalışmaları konusunda onlardan da yardım isteyebilirler. Böylece hocalarının desteklerini arkalarına alabilir ya da en azından bir zorlukla karşılaştıklarında yardımlarına başvurabilecek bir kıvama gelmelerini sağlayabilirler. 8. Günümüzde sol kesim kadar İslami kesimler de öğrenci grupları ve öğrenci kulüpleri oluşturmaktadırlar. Müslüman kadın davetçiler bu gruplardan varsa kendisine yakın olan grup ve kulüplere üye olmalı ve çalışmalarına katılmalıdırlar. Böylece hem yalnız kalmaktan kurtulur, hem çevre edinmiş olur, hem de programlı bir şekilde tebliğ etme imkanına kavuşurlar. 9. Müslüman öğrenci kadın davetçiler, üniversite bünyesinde yapılacak olan İslami ahlak ve değer yargılarından uzak programlara katılım göstermekten kaçınmalıdırlar. Bu tür etkinliklere katılım göstermek caiz olmamakla birlikte söylemle eylem birliğinin bozulması ve çelişki göstermesi anlamına gelecektir. Bu ise katılım gösterenin davetçi vasfında ciddi yaralar açacaktır. 10. Davetçi Müslüman kadınlar hidayetlerine vesile oldukları kişiler için örnek olduklarını unutmamalıdırlar. Bu nedenle davetçiler her zaman iyiyi, güzeli, hakkı, hakikati, İslami edep, ahlak ve şahsiyeti, imanın nurunu, ibadetlerin şevkini yansıtan birer ayna konumunda olmalıdırlar. Çünkü davetçi, daveti götürdüğü ve hidayetine vesile olduğu kişiler tarafından taklit edilecek, hal ve hareketlerini ona benzetmeye çalışacaklardır. Bu nedenle de davetçinin şahsında en küçük bir olumsuzluğun sadır olmaması gerekmektedir. Özetle söylemek gerekirse Müslüman davetçi kadın öğrenciler, bulundukları ortamlarda hakkın ve hakikatin temsilcileri, İslami tebliğ ve davetin neferleri olan şahsiyetlerdir. Bu nedenle öncelikle kendilerini muhafaza etmeleri, hal ve hareketlerine çok dikkat etmeleri, İslami şahsiyetlerine en küçük bir halel getirmemeleri gerekmektedir. Bunun yanı sıra bulundukları ortamı bir davet menbaına dönüştürmeleri için çaba sarf etmelidirler.